Nasrettin Hoca ve Yunus Emre'nin yaşadığı rivayet edilen şehirlerden biri de Eskişehir. Kültür, tarih ve sanatın harmanlandığı diyarın rüzgarı ise ilk kez İstanbul Yenikapı'da esti.
Eskişehir deyince modern bir kent, yani Türkiye'nin <laughs> güzel bir kenti.
Bir kültür kenti Eskişehir. Yani onları hatırlamak gayet güzel.
Nasrettin Hoca'nın mirası, Yunus Emre'nin diyarı. Kültür, sanat ve tarih başkenti Eskişehir'in rüzgarı İstanbul Yenikapı'ya geldi.
Eskişehirler diye duydum. Hemen ilk günü geldim. Evet, özlüyorum. Çok güzel şehrimiz. Lüle taşını gördüm. Çi böreğini gördüm. Bozan meşhur sucuğu var. Bozan'ın sucuğunu gördüm.
Ziyaretçilerin gözdesi, tesbihinden piposuna, yörenin beyaz altını lüle taşı oldu.
Neden bu kadar önemli?
Dünyada sadece Eskişehir'de çıkıyor bu maden. Başka hiçbir yerde bulamazsınız. Bir Türk başı yapacağım. Osmanlı başı. Şurası baş kısmı. Şuradan padişahın tuğları çıkacak. Şuradan sapı çıkacak. Onun planlamasını yapıyorum şu anda.
Bir Sivaslı olarak gelip buralarda Eskişehir'in kültürünü, Yunus Emre'sini, yapılan bu işleme tesbihlerini, cam işlemlerini tanımak, bilmek, Eskişehir'in kültürünü öğrenmek bizim için güzel şeyler yani.
Cam, çömlek, yöresel kıyafet ve lezzetler de standlarda yerlerini aldı.
Kedi figürü yapıyorum. Bu camlar İtalya'dan geliyor. İtalyan Murano Adası'ndan. Bugünkü çağdaş cam sanatının çıkış yeri diyebiliriz. Biz bunları şekillendirip artık hangi figürü istersek onu yapıyoruz. Mesela şu an ben kedi yapıyorum. Kedinin kafasını ve yanaklarını yaptım. Şimdi kuyruğunu yapıp gözlerini yapıp bitireceğim. Birazdan bunu bir hanımefendi gelecek, kolye olarak alacak.
Eskişehir deyince akla gelen en meşhur lezzet tabii ki çibörek. Onu merak edenler, hasret çekenler tadına baktı, adeta lezzet şöleni yaşadı.
Çiğ börek aslı Tatarlarındır. Kırım'da yaşayan Tatarlara ait bir yemektir. Özel günlerde ve özel davetlerde yapılır. Eskişehir nüfusunda da Tatar nüfusu çok olduğu için Eskişehir'e daha çok özgü bir yemek olmuştur.
Tadı nasıldı?
Lezzetli, yani güzel, çok güzel. Yemelerini tavsiye ederim, tatmalarını.
Şehrin simgesi Nasrettin Hoca da gelenler arasındaydı.
Dünyanın en güzel şehri Sivrihisar'dan, Eskişehir'den İstanbul'a geldik. Payitaht'a geldik. İnşallah ayağımızın uğruyla, bereketiyle geldik. Sizleri de 1 Temmuz, 3 Temmuz'da Uluslararası Nasrettin Hoca Festivali'ne davet ediyorum.